Bize yakışır mıydı böyle gitmek? Böyle veda etmeden, sessizce gitmek. İki çift laf ettirmeden yüreğime, kapıları ardıma kapatarak çarpıp çıkmak. Reva mıydı bu bize? Kaç gece sensizliğin ellerini tuttum bu boş odada. Kaç gece gökyüzünü ağladım. Dedim, yağan yağmurlardır belki yüzümü ıslatan. Gitmenin ağırlığı çöktü kalplerimize. Bir bütün oluşturan ruhumuz ayrıldı bedenlerimizden. İzi kaldı dokunuşlarımızın acısı, hüzün kokan zihinlerimizde. Sonra cümlelerimizin ağırlığı döküldü mürekkeplerle kağıtların üstüne. Söylesene, basit miydi çekip gitmek? Böylesine deli gibi severken seni, kalbimi parçalara bölmek nasıl bir histi? Kaç kere senden habersiz kokladım anılarımızı. Kaç kere. Varlığı ateş gibi yakan bir insanın yokluğu üşütürdü sizi. Bilirsin, üşürüm ben. Yazları dahi bir soğukluk gelir içime doğru. Seninle ısıttığım ruhum yokluğunla can verdi. Sevgilim, bak gece oldu. Ay karardı, aynı saçların gibi. Gitme vakti şimdi. Varlığını sınandığım bu dünyadan sensizlikle yok olma vakti. Gidiyorum ben. Yarım kalan ruhumun derinliklerine parçalanmış kalbimle bastırmaya gidiyorum. Şimdi seninle söylenmemiş şarkılar, gidilmemiş şehirler vardı. Tadılacak yeni hisler, yeni arzular. Kendimi bile beklemedim bu şehirden, seni beklemenin vermiş olduğu acıyla ayrılıyorum şimdi. Sevgilim, kurtarıyorum kendimi sana tutsak olan kalbimden.